Ne mutlu Türk'üm diyene tabelaları kaldırıldı, andımıza yasak getirildi. TC ifadesi devlet kurumlarından çıkarıldı. Sıra okullardaki Atatürk isminin değiştirilmesine geldi. Konya'da Mustafa Kemal Atatürk ismini taşıyan bir okul adı değiştirilip İmam Hatip yapılıyor. Eğitim İş Konya'daki okul dönüşümleriyle Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet devrimcilerinin adlarının okullardan silinmek istediğini iddia etti. Selçuklu ilçesinde 2300 öğrencisi bulunan Mareşal Mustafa Kemal Ortaokulu'nun Hamidiye İmam Hatip Ortaokulu olarak eğitim vereceği öğrenildi. Mareşal Mustafa Kemal Ortaokulu'nun önünde toplanan Eğitim İş Sendikası üyeleri karara tepki gösterdi. Sendika üyelerine CHP'liler de destek verdi. Konuşma yapan Eğitim İş Konya Şube Başkanı Şükrü Balun, okulun çevresinde yürüme mesafesinde 11'e yakın İmam Hatip Ortaokulu olduğunu savundu.
Atatürk'ü ve onu hatırlatan ne varsa hepsini, aşağı yukarı hepsini ilçemizde Selçuklu Milli Eğitim Müdürü Turan Bey bugün silmiş bulunuyor. Şimdi Milli Eğitim'in bu işini göremeyen idarecileri diyor ki bize, biz bu 170 öğrenciye sorduk. Bunun 40 tanesi İmam Hatip istiyor, 130 tanesi normal ortaokul istiyor diyor. Buradan Turan Bey şunu anlıyor. Çok yoğun bir talep var. Biz bu talebi karşılamak için de bu okulu da Hamidiye Ortaokulu'na çevirelim. Hamidiye İmam Hatip Ortaokulu'na çevirelim diyor.
Gündemde öne çıkan gelişmelerle karşınızda olduk sevgili seyirciler.